Haberler.
Gelişmelerle birlikteyiz. Ben Dilek Aydoğdu. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, ABD ile güvenli bölge mutabakatı ile ilgili açıklama yaptı. Çavuşoğlu, henüz daha detaylandırılması gereken birçok konu var. İHA'larımız bölgede uçuşlarına başladı. Burada amaç bir güvenli bölge oluşturulması. Trump'ın 20 mil sözü var. Amaç YPG ve PKK'lıların çıkarılması dedi. Milli Savunma Bakanlığı Dağlıca Üs bölgesine düzenlenen saldırıya karşılık verildiğini, operasyonda iki teröristin etkisiz hale getirildiğini duyurdu. Diyarbakır Bingöl Karayolu'nda iki aracın kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında ilk belirlemelere göre 3 kişi hayatını kaybetti, 3'ü ağır, 9 kişi ise yaralandı. Milli Eğitim Bakanlığı'nca bazı devlet okullarında özel sınıflar oluşturularak velilerden para talep edildiği iddialarına yönelik inceleme ve soruşturma başlatıldı. Süper Kupa finalinde sahaya giren YouTuber Ali Abdülselam Yılmaz ve 4 arkadaşı adli kontrol uygulanarak serbest bırakıldı. Rusya'da Moskova Uluslararası Havalimanı'ndan kalkan uçak kalkıştan kısa bir süre sonra martı sürüsüne çarparak acil iniş yapmak zorunda kaldı. Olayda ilk bilgilere göre 10 yolcu yaralandı. Londra'da İçişleri Bakanlığı binası önünde bıçaklı saldırı gerçekleşti. Olayda bir kişinin yaralandığı ve bölgeye çok sayıda polis ekibinin sevk edildiği belirtildi. Gelişmeleri aktardık, ekonomi bülteniyle devam ediyoruz.